Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Tahmin ettiğiniz gibi bugün de Kadıköy'deyiz. Videomuza geçmeden önce abone olmayanlar abone olup videoya bir like atarsa çok sevinirim. Bu bana ücretsiz destek olmanın en güzel yolu. Kadıköy'ü hep birlikte keşfedeceğiz. Şu anda sahildeyiz. Buraya gelince bir apayrı heyecanlanıyorum ya. Vallahi. Aha. Arkadaş burada şarkı söylüyor. Hem de dertli dertli. Ey maşallah. Yemin ederim yok böyle bir şey. Abi söyleyen söylüyor ya. Vallahi. Bak şimdi şu anda size kendisini göstereyim ve sözü ona bırakayım.
Sen eski bir şarkısın elveda. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın.
Gördüğünüz gibi sahilde böyle türkü söyleyen ve her zaman kendince bir şeyler yapan arkadaşlarımız oluyor. Kadıköy böyle çok canlı. Sahil, gemiler, martılar. Yok böyle bir şey ya, vallahi yok.
Neden dedim böyle bir şey dedim hani şey ona şey.
Abi ben bu Kadıköy'ü seviyorum ya, yemin ederim Anadolu'nun böyle en canlı, en güzel semti. Ah, burada da Kürtçe şarkı söyleyen bir arkadaş var. Dediğim gibi yani her yerde böyle şarkı söyleyen, kendi sanatını icra eden, el ele kol kola gezen insanlar var. Buraya gelince derdini, tasanı, her şeyi unutuyorsun. Gördüğünüz gibi. Ay maşallah, ağzına sağlık amcaoğlu. Dur biraz da size onu dinleteyim.
Weynar, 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 narine narcan. Weynar, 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 derdek derman. Weynar, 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 narine narcan. Weynar, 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 derdek derman. Weylo serka bajera narine narcan. Weylo serka bajera Derdek bederman Şevqe dal baz nezera narine narincan Şevqe dal baz nezera derdek bederman Veynar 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 narine narincan Veynar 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 derdek bederman Vesra didim çenabel narine narincan Ez ru dilim çenabe derdek bederman Çıkım beyar çenabel narine narincan Çıkım beyar çenabe derdek bederman Veynar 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 narine narincan Veynar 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 derdek bederman Veynar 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 narine narincan Veynar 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 derdek bederman.
Ağzına yüreğine sağlık amcaoğlu.
Zor spas, destê we nêşên her hebin.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah, var olasın. Abi yok böyle bir şey ya. Yemin ederim yok. Bakalım şöyle ilerleyelim. Belki Boğa'ya doğru gideriz. Durum neyi gösterir bilmiyorum. Daha önce çok geldim Kadıköy'e ama emin olun sizin kadar bilmiyorumdur yani. Fazla gezemedik ki, pek imkanımız olmadı. Şu taraftan gidiyordu sanırsam. Soldan devam edeceğiz. Bakalım neler var neler yok. Ay, ay. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Gördün değil mi abi insanların canlılığını, mutluluğunu. Yemin ederim insan buraya gelince bütün derdini, kederini, sıkıntısını unutuyor. Yok böyle bir şey. Ne güzel söylüyordu ya. Vallahi. Öyle şükür geçebildik. Buradan abi çok kalabalık ya vallahi. İnsan bu kalabalıkta kaybolur gerçekten. İnanılmaz.
Tamam, doğru yol üstündeyiz. Bir 200-300 metre sonra orada oluruz. Ay ay. Kameraya da fazla alışık olmadığım için böyle insanlar bakınca utanıyorum anasını. Vallahi. Ne bileyim öyle. Arada insanlar baktığı zaman insan bir garip hissediyor. Ama alışırsın zamanla. Alışırım yani diye düşünüyorum. Böyle bir iki videodan sonra devam ediyoruz. Trafik amcamız Audi kullanıyor. Bu da Dilan Polat'ın arabası herhalde. Kolay gelsin amcaoğlu. Tamam, bu yolun üstünde. Yaklaşık böyle bir 100 metre sonra falan Boğa'nın orada oluruz. Oy ay. Şöyle caddeyi göstereyim. Burası yanılmıyorsam Burhaniye Caddesi olması lazım. Boğa'nın oraya çıkıyoruz. Bisikletle trend yolu yapıyor arkadaş. Abi artık benzine yetişmiyor ki adamlar. Burada da bisiklete başlamışlar. Ama güzel bir şey yani. Hem spor yapıyor hem işini yapıyor. Harika. Boğa'nın orada insanlar genelde fotoğraf falan çekiyor. Zaten Kadıköylülerin buluşma noktası. Boğa'yı bilmeyen yoktur. Hiç bilmiyorduk saat 9'da Adanaspor'la Fenerbahçe oynuyormuş. O yüzden daha çok hareketli. Böyle gezeceğiz, keşfedeceğiz. Bakalım neler çıkıyor karşımıza. İlla ki bir şeyler göreceğiz. Wow. Yaşadık fazla bir şey değil.
Yeni mi başladın bu işe?
Aynen.
Peki sana bir şey sormak istiyorum. Bu gençlerin hali ne olacak?
Tabii buyur. Ha, bu gençlerin hali ne olacak? Sen söyle insanlara.
Ben söylüyorum. Hiçbir şey.
Vallahi.
Neden biliyor musun?
Ha söyle.
Gururumuz yerlerde.
Değil mi?
Gazze'de savaş var.
He.
Hiçbir Müslüman ülkeleri Gazze'ye sahip çıkmıyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Birlik olacağız.
Neden olmuyor insanlar peki sence?
Neden olmuyor insanlar? İnsanlar artık kendi menfaatine.
Ha.
Abi.
Kendi menfaatini.
Kendi menfaatine olduğu için insanlar şu an artık herkes kendini düşünüyor. Şimdi bu arkadaşımız bizim 21 yaşında sallıyorum.
Ha ha.
Bu arkadaşımızın geleceği ne olacak? Geleceği var mı arkadaşımızın? Yok.
Okudun mu?
Okusan ne olur ki? Okula gidiyorsun. Bu sefer okul masrafları ayrı. Sallıyorum kıyafeti ayrı. Ona ayrı, buna ayrı. Hani bizim sonumuz ne olacak bilmiyorum.
Allah büyüktür be, o da olur ha.
Hani ben buradan kalkıp da Rusya'ya bir şey söylemiyorum. Neden söylemiyorum?
Ha.
Allah korusun kıyıda köşede yakalarlar beni. Rusya adamı ne yapar biliyor musun abi?
Değil mi? Ne haber? Aa, söyle bakalım.
Açar.
<laughs>
Onun için buradan Rusya'daki kardeşlerime selam olsun diyorum. Yeni başladı arkadaş.
Nerelisin?
İstanbulluyuz biz abi, Romanız.
İstanbul. Ha, başım üstüne.
Evet abim, buradan saygıdeğer abime sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın abime.
Eyvallah kardeş, var olasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Ha. Onlardan önce siz de takip edin. En azından bir destek olmak için.
İnşallah. Şarjı bitti galiba.
Yok, şarjı bitmedi. O çekiyor, sen devam et.
YouTube.
Sadece ekranı
Evet söylüyorum. YouTube kanalını abimi takip edin. Çok güzel bir insan.
Aydın Dağhan. Aydın Dağhan kanalımızın ismi.
Reklamını yaptık.
Ha.
Bilginiz olsun.
Ha.
Bizi de dinlemeye Kadıköy'e gelin. Bakın bir poğaça aldım.
Kadıköy'lüler de seni bulurlar.
Bir poğaça aldım. Şu an bu poğaça 20 lira.
Değil mi?
Ne?
Vallahi 20 değil ya, o kadar da değil.
Günah yok, 20 lira. 30 lira dedi de 20 verdi.
Oldu mu o kadar? Abi açtım, yemek yiyecektim, yemiyorum.
İşte söylüyorum ya sana abi ben.
<laughs>
Bir de patatesli çok seviyorum ben. Kıymalı sevmiyorum şu an insanlara karşı şarkı söylediğimiz için. Kıyma kokmayalım diye. Merhabalar, hoş geldiniz diyorum. Abime like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Cansın sen kardeşim benim, memnun oldum. Siz de takip edersiniz Aydın Dağhan YouTube kanalının ismi.
Her zaman takip ederiz ve beni istedikleri zaman ben burada bulabilirsin beni.
Yakında dünya turuna çıkacağım. İnşallah siz de destek olursunuz. Ücretsiz destek. Aydın Dağhan.
Ne zaman atacaksın duymadım.
3-4 güne atarım. Aydın Dağhan yaz.
Gözükeceğim mi ben?
Gözükeceksin tabii, ben sana açarım.
Tamam abi.
Sen takip et, en azından kaybetme.
Şimdi takip edeceğim biraz.
Tamam kardeşim benim, hadi Allah'a emanet ol. Hadi sağ olasın, Allah'a emanet.
Aydın.
Aydın Dağhan. Dur yazayım, ver yazayım, ver.
Daha. Bak beni göstermezsen takipten çıkarım.
Tamam. <laughs>
Al bana da yap.
Daha yeni başladım biliyorsun.
Yok alırız onu. Çıkmadım abi.
Al kardeşim benim. Aa, budur.
Buyur abi.
Aa, burada yazıyor amcaoğlu. Sen de oradan yaz direkt.
Takip et abi.
Memnun oldum, kendinize iyi bakın.
Ben de memnun oldum.
Allah'a emanet olun. Abi şuradan bir ses geliyor. Bir o tarafa gidelim. Bakalım orada ne varmış. Vallahi. Ha var. Burada da bir abimiz var. Çalıyor. Vallahi onu da gösterelim size.
Babasıyla görüştüm.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Babası.
Gördün mü maaşımızı aldı ya.
Memnun oldum abicim. Eyvallah. Allah'a emanet ol. Maaşını aldı arkadaş. Vallahi. Abi herkes burada bir sanat icra ediyor. Herkes kafasına göre. Kadıköy böyle bir yer. Vallahi kimsenin kimseye bulaşmadığı yok. Herkes ayrı bir alemde. Kimi yemeğini, kimi işte suyunu, kimi şarkısını, kimi sözünü, kimi sazını. Bu şekilde devam ediyor işte. Of of. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Vallahi. Roman arkadaş da güzel şeyler söyledi. Devam ediyoruz Kadıköy sokaklarında. Boğam Kafe. Abi yine Boğa'nın tarafına mı çıktık? Nereye çıktık bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum. Neyse arada yine bir sokaklara dalarız. Buluruz bir şeyler. Aynen öyle. Dönüp dolaşıp Boğa'nın bir altın sokağından çıkmışız. Aşağıya doğru devam edelim bakalım. Kolay gelsin. Oy, oy. Size camiyi göstermek istiyorum diyeceğim ama biraz sıkıntılı oldu. Abi bu cami böyle. Amcamız da tespih satıyor. Caminin kenarında. Osman Ağa Camii. Ama bayağı bir eski. Diyanet Vakfı Kadıköy Şubesi diyor. Tarihi bir yer. Şu araya bir girelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
İzmit'te oturuyor.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bütün parası.
Abi işte nasıl bir yapı yapıyor ya. Kolay gelsin kardeşim.
He, tamam.
Yok burası değil.
Ya burada benim amcaoğlu da vardı ama. Dehşet bir yer ya. Vallahi. Neler var neler. Her bir sokağı ayrı bir şey ya. Vallahi. Her sokakta sanki semt değiştiriyorsun. Vallahi bak ciddi söylüyorum.
O sokağa giriyorsun, ayrı bir havası var. Bu sokakta ayrı bir hava var. Yemin ederim. Sokak sokak semt değiştiriyorsun sanki. Bir de şuradan girelim. Bakalım burada bizi neler karşılayacak. Aksesuarcı. Yurt dışı eğitim dili okulu. Pist. Köpeğe pist diye sesleniyoruz ya. Vallahi. Yani hayvanlarla olan ilgi ve alakamızı buradan da belli edebiliyoruz <laughs> yani. Vallahi yok böyle bir şey ya. Köpeğe pist diye sesleniyoruz. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi yok. Buradan devam edelim. Oo, şu manzarayı size göstermek istiyorum. Baksana. Neresiymiş burası? Şekerci Cafer Elo. Şekerci Bey. Güzel bir konsept.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Orada ben de alsam yerim lan.
Kafanı uzat, kafanı uzat. Kafanı uzat.
Çok iyi.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten alkışlar için var ya. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Nasıl, ne yapıyorsun? Abi çok özür dileriz ya. Arkadaşlar bir 10 dakika mola verelim lütfen. Gerçekten 10 dakika mola verelim.
Mama mama mama. Mama mama mama.
Hülya, Hülya, Hülya.
Hülya, Hülya, Hülya.
Neden böyle? Abi tamam Hülya.
Paşa geldi paşa.
Ercin abi. Hocam.
Evet arkadaşlar. Burada da böyle bir hava vardı işte.
İyi be.
Vallahi. İnsanların tozunu dumanını attırdılar. Ah, burada da bir hacı abimiz var. Onu da size göstermek istiyorum. Abi bekçi ablamız var. Her telden söylüyor işte burası. Sahile doğru devam edelim tekrardan. Şöyle. Tekrar ışıklarda bekleyeceğiz. Işıkları da göstereyim size. Tabii burası böyle. Yeşil yanmadan geçen insanlar çok burada. Avrupa değil abi, Türkiye burası.
Yolunun sağından gidin.
Burada kurallara uymak, kurallara uymamak demektir. <laughs> Ona göre. Burada uymayacaksın. Yok sıradır, yok kırmızı ışıktır. Abi yeter artık. Müzik göstermeyelim. Direkt sahile doğru devam edelim.
Evet, şimdi de Moda sahiline doğru gidelim. Bakalım burada ne varmış. Şöyle abimiz balık satıyor. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler. Nasıl oluyor abi, tam olarak anlatır mısın bize?
Niye çekiyor oradan? Niyetini okuyor.
Diye çekiyor. Kaç para?
20 lira.
20 lira. Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Evet buyurun.
Abi koymuş tavşanı. Oradan yazmış bir şeyler. Diyet çekiyormuş. 20 lira veriyorsun, tavşanı salıyorsun, çekiyor. Artık içinden ne yazan ne çıktıysa ona göre kendini ayarlatıyor. Acayip bir şey. Vallahi güzel para abi ya, insanlar her yerden bir şey kazanmanın peşinde. Buradan da şöyle sahile giden yol. Bakalım orada bizi ne karşılayacak. Abi kalabalıkta insan konuşmaya utanıyor ya vallahi. Vay malamine. Vay malamine. Geçelim bakalım sahile. Neler var neler. Abi fazla kimse olmaz diye düşünüyordum ama dolu burası hala capcanlı. Baksana Allah aşkına. Oo. Bak hele şuraya ya. İnsanlar sofrasını kurmuş. Sahil kenarında herkes keyfine bakıyor. Vallahi gün batımını izliyorlar. Herkes ayrı bir kafada. Ama manzara şahane. Vallahi. Bakalım bizi neler karşılıyor.
Ama hani normal geliyor dışarıdan, hani kilo dışarıdan normal.
Biz de oturalım mı biraz be? Vallahi oturalım. Boş ver. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Merhaba. Çay alacaktım abi bir tane.
Kahvesi.
Bana üçü bir arada ver abi. Bana da abi üçü bir arada.
Sütlü sarı.
Hani sütlü ver, sütlü ver. Hani üçü bir arada abi?
Abi verdi elinde işte.
Yok abi o değil.
Ha sen şey hangisinden istiyorsun biliyor musun? O var işte sütlü köpüklü.
Tamam.
Rengini mi karıştırdın?
Sağ olasın abi. Borcum ne kadar?
20. Nakit yok abi üstünde sana.
İban geçiyor mu?
Geçiyor mu? Sıkıntı yok baba.
Bir çay 20 lira oldu değil mi abi burada?
Gel gel.
Vallahi helal olsun.
Ya sabah
Artık çayı da içmeyeceğiz. <laughs>
Gidiş de orada.
Sağ olasın.
Şeker hemen solda. Suyu tam yarım. Vay ben kimi yarım yap. Kimi tam yarım.
Çayımızı da aldık. İleriye doğru devam.
Tamam. Ben nakit veririm adam ama.
Abi gördün şu karton bardak çay 20 lira. Vallahi. Arkadaşlar da burada halay çekiyor. Biraz da onları size göstereyim. Şöyle.
Ablalarım.
Merhaba.
Evet, halaya destek.
Abi dur bismillah, yeni geldim, bir videomu çektim, bir çay mı içtim senden? <laughs>
Oğlum ben sana dedim delil ol, bu mallara bakarsan.
Abi gördüğün gibi ha. 2 saniye duruyorsun, direkt parayı senden alıyorlar.
Birazcık takıl.
Vallahi. Yok yani her şey para olmuş. 2 saniye duruyorsun, halaya destek. Ha gördünüz ha, durmadık bile. Abi baksana şu manzaraya. Vallahi harika bir şey. Şurada da balon asmış abimiz. Abi atış ne kadar?
Tanesi 5 lira abi.
Tanesi 5 lira. Bir boncuk değil mi?
Evet.
Bir boncuk 5 lira. Kaçtan kaça duruyorsun abi?
Bu ödül yok. Eğlenmek amaçlı.
Nasıl?
Eğlenmek amaçlı.
Ha. İyi, Allah kolaylık versin.
Abi ben biraz burada oturayım. Bir çayımın keyfini, manzaranın keyfini çıkarayım valla.
Ezgilere uyuyorum. Bir yandan Uğur Berke'den bakıyorum.
Hadi oturun ya.
Oraya mı oturuyoruz? Abi hayır, denizin dibinde olmamız lazım.
Tamam oraya otur.
Yok ya, bence zorlama.
Ben oturdum ıslak değil mi?
Düşerim falan. <laughs> Zaten dengesiz bir kız. Zaten kırıldım.
Benim de ayağım çok.
Orası olmaz bence buraya oturalım.
Tamam otur abi.
Bence biraz şey, direkt çöpleri falan gidecek. Çok denize gidecek. Sen öyle otur. Ben şöyle oturayım, ayaklarımızı uzatalım.
Bu arada soğuk ha. Nereye oturayım ben?
Tam oraya otur.
Hayır abi, denize bakmam lazım. Sen buraya otur.
Yok ben de.
Hayır abla, Bursa'da deniz var, Edirne'de yok.
Edirne'de de var.
Uzakta.
İleride sen şöyle otur.
<laughs> Sen İstanbul'lusun kanka.
Kanka ben öyle otur şöyle. Şurada şuraya otursun.
Evet abi.
Yusuf.
Ne kadar orası çocuğu.
Biz onu konuştuk buraya sen geç kaldın.
Konuştuk, her şeyi konuştuk.
Ya abi hakikaten ben dedim ki kesin ben her türlü dedikoduyu yapıyor oldu.
Yaptık. Senin bile yaptık.
O derece yani.
Hadi bana da özetle hemen baştan başlayalım.
Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.